Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Bu gece yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devi Macaristan kampına tam gaz devam ediyor. Bu akşam oynadığı ikinci hazırlık maçında Sırbistan birinci Lig ekiplerinden Pančevo'yu üç bir ile geçen Bordo Mavililerde teknik direktör Abdullah Avcı önemli açıklamalar yaptı. Özellikle sağ bek konusuna değinmek istiyorum ve forvet takviyesine. Hemen ardından Karadeniz devini bekleyen büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Burada e, bomba bir gelişme var. Bunu sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Son olarak da gündeme gelen yeni bir stoper ismini sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle Trabzonspor'un hazırlık maçıyla başlayalım. Trabzonspor dediğimiz gibi Macaristan'daki ikinci hazırlık maçında Sırbistan birinci Lig ekibi Pančevo'yu rahat geçti. Baştan sona doksan dakika üstün oynayan temsilcimiz rahat bir galibiyet, e, galibiyet aldı. Burada tabii Abdullah Avcı'nın kadro dizilişine baktığımızda ilginç ve maç sonraki sözlerine baktığımızda bazı ilginçlikler var. Bu maçta yeni transferlerden Ozan Tufan'ı normalde e, ana mevkisi sekiz numara olmasına rağmen sağ bekte denedi. Sağ bek için de maçtan sonra Abdullah Avcı e, bir fırsat transferi olabileceğini, sağ bek için bir transfer yapabileceklerini, e, bunun peşinde olduklarını resmen açıkladı. E, çok ilginç tabii ki, çünkü bu sağ bekin ana e, damarı aslında Thomas Meunier. Geçtiğimiz sezonun devre arasında yapılan tek transfer olan otuz iki yaşındaki Belçikalı sağ bek kısa sürede Bordo Mavilerin vazgeçilmez ismi olmuştu. yedi asiste kariyer rekoru kırmış, birkaç, birkaç e, kez de fileleri sarsmıştı ki geldiği ilk maçta zaten Gençler Birliği Kupa maçının uzatma anlarında yaptığı asistle e, Trabzonspor'un tur atlamasını sağlamıştı. Ancak Thomas Meunier'de şok bir gelişme yaşanıyor. Abdullah Avcı'nın sözlerinin satır arasından da bunu net olarak anlayabiliriz. Geçelim Abdullah Avcı'nın diğer konusuna. Burada Paul Onuachu'yu işaret eden açıklamalar yaptı. Takıma mutlaka stoper, bir fırsat transferinde sağ bek, orta saha ve forvet alacaklarını ama aslında pivot santforun doğru zamanda doğru e, anda gelmesi gerektiğini belirtti. E, yani aslında demek istiyor ki biz Paul Onuachu'yu bekleyebiliriz. Bunun için zamanımız var. Çünkü Abdullah Avcı şöyle devam etti. Elimizde pivot santfor olmasa da Enis Destan var. Yine Umut Bozok var, sırtı dönük oynayabiliyor ve Nwakaeme forvette görev yapabilir. O yüzden pivot santfor istiyoruz. Evet, mecburuz almaya, ancak doğru zamanda gelmesi lazım diyor. Türkçesi Paul Onuachu'yu biz bekleyebiliriz. Paul Onuachu vazgeçilmezimiz. Bu yüzden e, beklemeye devam edebiliriz. Zamanımız var diyor. Southampton'ın geri adım atmasını e, bekliyor Bordo Mavililer. otuz yaşındaki Nijeryalı forvet için. Biz gelelim sağ beke. Bu maçta Ozan Tufan'ı sağ bekte oynattı ve maçtan sonra Abdullah Avcı'nın sağ bek için bir fırsat transferden bahsetmesi bir tehlikeyi gözler önüne serdi. Aslında Thomas Meunier'in e, sözleşmesinde yer alan bir madde belki de Belçikalı sağ bekin Trabzonspor'a veda edeceği anlamına geliyor bu beklenmedik gelişmeye. Dediğimiz gibi geçtiğimiz sezonun devre arasına gelen Thomas Meunier'in sözleşmesinde e, eğer yirmi Temmuz tarihine kadar Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan bir takım e, isterse Thomas Meunier'i Trabzonspor'a veda edebilir. Bu maddenin bitmesine yaklaşık yedi gün var. yedi gün sonra bu madde pasif hale gelecek. Ancak Thomas Meunier'in e, Avrupa'da bazı takımlarla ismi anılıyor. E, Trabzonspor'da iyi bir e, yarım dönem geçirdikten sonra e, Belçika milli takımıyla Euro iki bin yirmi dörtte boy gösterdi Thomas Meunier. Orada da bir sakatlık yaşadı. E, aslında on sekiz Temmuz'a kadar izinli. Ancak sözleşmesindeki bu madde nedeniyle Trabzonspor yönetimi tedirgin. Abdullah Avcı'nın sözlerinden de anladığımız gibi belki de Thomas Meunier'in gitme durumu söz konusu olacak ki Abdullah Avcı bir sağ bek fırsat transferi beklediklerini belirtiyor. Açıkladı bunu zaten. Thomas Meunier Abdullah Avcı ile e, görüşüyor aslında ve on sekiz Temmuz'da takıma katılacağını belirtiyor. Ancak Bordo Mavililer her türlü ihtimali düşünerek gündemlerine yeni bir futbolcuyu almış durumdalar. Thomas Meunier eğer yirmi Temmuz tarihine kadar gelip Trabzonspor'a ben e, sözleşmem gereği şu takımla anlaştım ve gitmek istiyorum derse Bordo Mavililer Roma'nın sağ beki Rick Karsdorp için hamle yapma kararı vermiş durumda. Hemen e, videonun başında belirtelim, yani daha doğrusu konunun başında. Eğer Thomas Meunier takıma dönecekse böyle bir e, hamle yapılmayacak. Ancak dönmeyecekse Thomas Meunier'in ayrılığı dönem, e, durumunda Trabzonspor Roma'nın Hollandalı sağ beki Karsdorp için resmen harekete geçecek. Sözleşmesi Karsdorp'un e, sözleşmesi Roma ile e, İtalyan ekibiyle sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde bitiyor. Geçtiğimiz sezon yirmi sekiz maçta forma giydi ve yirmi dokuz yaşında son derece tecrübeli e, bir futbolcudan bahsediyoruz. Roma'nın e, zamanında büyük paralar vererek transfer ettiği bir isim. E, aslında şunu belirtelim. E, Karsdorp ismi e, Trabzonspor'un sağ beki için e, yani Thomas Meunier'in tabii ki kalmasını bekliyoruz. Thomas Meunier'in önümüzdeki sezon takımın bel kemiği olmasını, e, bel kemiklerden birisi olmasını bekliyoruz. Ancak maalesef böyle bir e, tehlike var ki Abdullah Avcı da zaten maçtan sonra bu tehlikeyi e, dile getirerek e, bir sağ bek transferi düşünebileceklerini belirtiyor. Gelelim Karsdorp'a. Piyasa değeri beş milyon euro bu futbolcunun. iki bin on beşte yirmi beşte sözleşmesi bitecek. Roma ile bugüne kadar çıktığı yüz elli yedi maçta bir gol on altı asist üretmiş. Feyenoord'da da yüz yirmi iki maçta üç gol yirmi dört asisti var Karsdorp'un. Aslında Karsdorp dediğimiz gibi pahalı bir isim. iki bin on yedi on sekiz sezonunda Roma'ya e, tam on altı milyon euroya transfer olmuş bir savunma oyuncusu e, Karsdorp. Yani tabii ki e, Thomas Meunier'in kalması durumunda hamle yapılmayacak. Bunu bir kez daha dile getirelim. Ancak hem Ozan Tufan'ın sağ beke çekilmesi e, bu maçta hem de Abdullah Avcı'nın maçtan sonraki konuşmaları e, gerçekten de tedirgin edici cinsten. E, peki sağ bek olarak e, Trabzonspor e, yerli sağ bek olarak, yani şimdi orada Serkan Asan var, Ozan Tufan'ı orada denemesi ki Ozan Tufan'ın sekiz numarada önemli işlere imza atacağını e, bekliyoruz Trabzonspor'da bu sezon. E, ancak e, burada yerli olarak da bir fırsat transferi düşünmesi Bordo Mavilerin e, akıllara Mustafa Eskihallaç'ı getiriyor. Trabzonsporlu, daha doğrusu Trabzon doğumlu bir futbolcu. Gaziantep F K'da top koşturuyor ve sözleşmesi bir sene sonra bitecek. Ee, aslında Trabzonspor'un daha önce de gündemine geldi. Sağ kanat ve sağ bekte başarılı bir şekilde forma giyebiliyor Mustafa Eskihallaç. Defalarca Trabzonspor'da forma giymek istediğini e, dile getirmiş bir futbolcu. E, yani yerli düşündüğümüzde fırsat transferi olarak belki Mustafa e, Eskihallaç ismi Trabzonspor'un daha da artık eti kemiğe bürünür bir şekilde gündemine gelebilir. Çünkü Abdullah Avcı yerli e, sağ bekten bahsetti. E, yabancı olarak da Karsdorp önemli bir futbolcu. E, yani Thomas Meunier'in durumuna bağlı olarak e, bu düşünülebilir. Çünkü Ozan Tufan'ın sağ bekte denenecek olması, denenmesi, e, Batista Mendy'nin tekrardan stoper olarak takviye edilmesi, takımın takıma acil olarak e, bir stoper bir de forvet takviyesinin e, gerekli olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyor. Stoper önemli çünkü Batista Mendy'nin e, o merkez orta sahada oynaması, işte Ozan Tufan'ın e, sekiz numaraya kaydırılması, sağ bekte e, sorun çıkarsa Ozan Tufan'ın sağ, e, sağ bek olarak oynatılması falan, bu sefer orta sahaya yeni bir isim düşünülebilir. Yani e, Thomas Meunier'in e, sözleşmesindeki bu madde nedeniyle e, ve Abdullah Avcı'nın bu açıklamaları nedeniyle gerçekten bir tedirginlik e, hissedebiliyoruz Trabzonspor'un durumuyla ilgili. Trabzonspor bir kere e, stoper takviyesini acilen yapması gerekiyor. Evet, e, Nwakaeme forvette forma giyebiliyor. Yine Enis Destan var. Ee, Umut Bozok belki bu sezon patlama yapabilir. Bir türlü patlayamadı Trabzon'da. Oysa Kasımpaşa'da e, çok önemli işler yapmış, gol kralı olmuştu. Burada e, forvet, e, stoper takviyelerinde de aslında sıkıntı oldu. Attila Szalai ve Gigot transferleri gerçekleştirilemedi. E, bu nedenle Trabzonspor'un e, stoper için e, alabileceği futbolculardan birisi Adana Demirspor'un gözden çıkardığı e, Gravillon ismi olabilir. Çok mantıklı bir futbolcu olabilir bu saatten sonra. Çünkü Adana Demirspor bu futbolcu yirmi altı yaşındaki Fransız stoperi e, mali durumunu düzeltmek anlamı, e, amacıyla elden çıkartmayı düşünüyor, satmayı planlıyor. E, aslında daha önce gündeme gelmiş Murat Sancak, Adana Demirspor Başkanı bu, e, bu haberi yalanlamıştı. Ancak haberin içeriği çok farklıydı, şöyleydi. E, Gravillon Trabzonspor'la anlaştı. E, önümüzdeki sezon Trabzon e, Bordo Mavili formayı giyecek. Murat Sancak da benim niye bundan haberim yok paylaşımı yapmış ve haberi yalanlamıştı. Haberin içeriği tabii ki doğru değildi o zaman. Ancak Gravillon Trabzonspor için çok mantıklı olabilir. E, Adana Demirspor'un futbolcuyu satmak istemesi, Trabzon'un çok acil stoper beklentileri, e, stoper arıyor olması, Süper Lig'i bilmesi e, nedeniyle ve en önemlisi de bir lider stoper arıyor Trabzonspor. Geriden oyun kurabilmesi bu futbolcunun, Gravillon isminin. E, Trabzonspor için e, gerçekten de on ikiden e, vurma, hedefi on ikiden vurma anlamında mantıklı olabilir. Geçtiğimiz sezon otuz üçü Süper Lig otuz dokuz maçta forma giyen ve iki gol atan Gravillon, e, geriden oyun kurma becerisiyle dikkat çeken bir isim. Aslında Adana Demirspor bu futbolcuyu üç buçuk milyon euroya satmayı planlıyor ki bir sene önce iki buçuk milyon euroya Reims'ten Demirspor'a gelmişti. E, kısa sürede kendini kanıtladı. yirmi altı yaşındaki Fransız savunma oyuncusu. Bordo Mavililerin e, para ve takas formülüyle bu e, transferi bitirebilme ihtimali bulunuyor. bir seksen dokuz boyundaki e, savunma oyuncusunu Adana Demirspor elinden çıkartmak istiyor. üç buçuk milyon euroluk da bir bedelle bu futbolcuyu satmak istiyor. Aslında Gravillon ismi Trabzonspor için e, çok mantıklı olabilir diyelim. Ve e, geçelim bugün e, maçta forma giyen yeni isimlere. Gerçekten e, Trabzonspor'un gollerini bugünkü maçta aslında e, şunu söyleyelim. Cihan Çanak oynadı önce, onu ondan bahsedelim. Lundstram seksen bir dakika forma giydi. Cihan Çanak e, oynadı. Ozan Tufan sağ bekte oynadı. E, Ozan Tufan evet yani e, daha önce sağ bekte oynayabiliyor. E, yani nereye koysan oynayabilir. E, şampiyonluk sezonundaki e, Dorukhan Toköz benzeri e, tam anlamıyla bir joker. E, asıl mevkisi sekiz numara olsa da. Burada Trabzonspor için e, Lundstram'ın e, Umut Güneş'te iyi bir ikili, e, ikili oluşturduğunu bugün söyleyebiliriz bu akşamki maçta. Cihan Çanak gerçekten de kısa sürede e, son derece önemli işlere imza atabilecek kalitede, hızlı. Zaten bir de asist yaptı. Son golde Enis Destan'a e, asist yaptı. E, Nwakaeme biraz fiziksel olarak hazır olmasa da gerçekten e, çalımlarıyla, topa müdahaleyle attığı ters toplarla e, kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz bu futbolcu için. Ozan Tufan sağ bekte e, Abdullah Avcı'nın da dediği gibi plana sadık kaldı. Verilen görevi başarılı bir şekilde yerine getirdi. Burada tabii forvette Draguş da söyleyebiliriz. Yani Paul Onuachu'yu Trabzonspor her türlü bekleme kararı almış gibi gözüküyor. Abdullah Avcı'nın sözlerinden bunu anlıyoruz. Gravillon ismi, e, videomuzu özetlersek Gravillon ismi Trabzonspor için mantıklı olabilir. Abdullah Avcı'nın sağ bek e, fırsat transferi söylemi Thomas Meunier'in e, sözleşmesindeki maddenin e, belki de kullanılacağı ihtimalini arttırıyor, bir tedirginlik oluşturuyor. Thomas Meunier'in dediğimiz gibi sözleşmesinde böyle bir madde var. Burada giderse e, Roma'nın e, Hollandalı e, sağ beki Karsdorp için harekete geçme kararı verdi Bordo Mavililer. E, burada yine fırsat transferi olarak düşünebilecek Türk yerli statüsünde Mustafa Ellialaç var. Bu Trabzon, Trabzon'da oynamak istediğini defalarca dile getirdi. Gaziantep F K ile birlik sözleşmesi var bu futbolcunun. Yani Trabzonspor'un e, sözün özü e, orta saha takviyesi istiyor, forvet takviyesi istiyor, stoper olacak. Bir de şimdi Thomas Meunier'in durumuna göre sağ bek işi çıktı. Ama acil olarak stoper takviyesi ve forvet takviyesi yapması şart. Paul Onuachu'nun bir an önce gelmesi lazım. Çünkü Avrupa maçları yaklaşıyor. E, takımın oturması anlamında, e, savunma hattının da iyice birbirini tanıması, oturması anlamında. E, yoksa geçtiğimiz sezon Batista Mendy'nin e, stoper oynadığı gibi bu sezonda Batista Mendy eğer stopere çekilecekse, yine orta sahaya alınan sekiz numara olarak alınan Ozan Tufan sağ bekte oynayacaksa, Thomas Meunier kaybedecekse o zaman bu işin daha bir anlamı kalmıyor. Bu nedenle Trabzonspor'un elini çabuk tutması lazım. Tabii ki e, buradaki en önemli maddelerden birisi e, yabancı kontenjanı elden çıkarılmak istenen futbolcular bir türlü gönderilemedi. İşte Gomez, Tekliç, Kourbelis, Lahdimi, Fernandez'e kendiniz, kendinize kulüp bulun denildi. Ancak hiçbir somut gelişme yok. Bu futbolcuları isteyen de yok. Özellikle Gomez ve Fernandez'in e, maaşlarının çok yüksek olması nedeniyle bu ikisinin ayrılması başka bir dert e, Trabzonspor için. E, daha da zor gözüküyor. E, şu ana kadar bir Bakic'le vedalaşıldı. Trabzonspor kontenjanı da acilen düşürmesi lazım. Son olarak Çaykur Rize'den bir haber verelim. Trabzonspor'un eski futbolcusu Vitor Hugo'yu İlhan Palut takımda görmek istiyor.
Aslında Vitor Hugo Trabzon'un da gündemine gelmişti. Geçtiğimiz sezon Panathinaikos'ta kiralık oynayan e, Brezilyalı stoperi İlhan Palut'un çok istediği Trabzon e, Rizespor'un da bunun için harekete geçtiği söyleniyor. E, bonservisi Bahia'da olan Vitor Hugo'nun da Rize'ye sıcak baktığı belirtiliyor. Bu, bu, bu şekilde bir iddia var. E, eski Trabzonsporlu olduğu için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Videomu, videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumları, fikirlerinizi e, videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.